Afyonkarahisar'da sarı serum uygulamasının ardından hayatını kaybeden Mehmet Gündoğan'ın ölümüyle ilgili soruşturma derinleştirildi. Buna göre Sağlık Bakanlığı müfettişleri ön inceleme raporu hazırladı. Hastaya müdahale eden doktor kusurlu bulundu bu raporda. otuz sekiz yaşındaki iş insanının kesin ölüm nedeni ise Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak raporla netleşecek.
Benim çocuklarım babasız. Eşimin gençliği gitti. Bu serum serum tehlikeli olduğunu ben evim ateş düşerek içim yana yana öğrendim. Ben yandım, başkaları yanmasın.
İddiaya göre sarı serum ölüme götürdü. dört ay önce yaşanan acı olay Gündoğan ailesinin hayatını alt üst etti.
Eşim sarı serumdan dolayı vefat edeli tam dört ay oldu. dört aydır benim gözyaşım dinmedi.
Mehmet Gündoğan henüz otuz sekiz yaşındaydı. on üç Ocak'ta Afyonkarahisar'da özel bir kliniğe grip şikayetiyle gitti. Atom diye tabir edilen sarı serum uygulamasının ardından yaşamını yitirdi.
Eşime bilgilendirme yapılmadan beş altı tane ilacı karıştırarak serumla verilmiş. İlaçlar karıştırılarak verilince alerji yapma riski yüksek olduğu için eşim fenalaşıyor.
Gündoğan'ın ölümüne ilişkin soruşturma başlatıldı. Sağlık Bakanlığı Mesleki Sağlık Kurulu rapor hazırladı. Dosyaya giren raporda dikkat çeken detaylar yer aldı.
Hastaya tetkik yapılmadan serum verildiği, işlem öncesinde onam alınmadığı, tedavinin uygun alanda yapılmadığı ve hastada ani gelişen komplikasyona zamanında müdahale edilmediği belirtildi. Doktorun kusurlu olduğu vurgulandı.
Kararda sarı serumun ancak tıbbi endikasyon olması halinde başka ilaçlar karıştırılmadan ve sadece hastane ortamında verilebileceği belirtilmiştir.
Bunu bir doktor olarak nasıl bilmiyor? Onun bilmemezliğe gelmesi benim otuz sekiz yaşındaki eşimi hayattan koparıyor ve iki çocuğu babasız bırakıyor.
Olaydan sonra doktor ve klinik görevlileri tarafından gerçeği yansıtmaya ve ihmallerin üzerini kapatmaya yönelik evraklar tanzim edilmiş, suçtan kurtulmaya yönelik beyanlarda bulunulmuştur.
Tüm bu hususların hepsi Sağlık Bakanlığı tarafından incelenerek doktorun kusurlu olduğu ispatlanmış ve soruşturma izni verilmiştir.
Gündoğan'ın geride kalan eşi ve iki çocuğunun tek tesellisi ise sorumluların adalet önünde hesap vermesi.
Bu işin peşini asla bırakmayacağım. Lütfen sarı serumdan uzak durun.
Maddi gerçeğin ortaya çıkması halinde doktorun bilinçli taksir, hatta olası kastan adam öldürmekten yargılanabileceğini düşünüyoruz.
Gündoğan'ın kesin ölüm nedeni Adli Tıp Kurumu'ndan çıkacak raporla netleşecek.